Bir zamanlar küçük bir İtalyan köyünde sahilde oturan bir iş adamı varmış. Günlük programının stresinden kısa bir mola vererek otururken, küçük bir tekneyi kürekle limana geri götüren bir balıkçı gördü. Teknede birkaç büyük balık vardı. Etkilenen iş adamı, balıkçıya, bu kadar çok balığı yakalaman ne kadar sürer diye sordu. O kadar uzun sürmedi diye yanıtladı balıkçı. İş adamının kafası karışmıştı, daha fazlasını yakalamak için neden daha uzun süre balık tutmuyorsun diye sordu bu sefer. Daha fazlası mı, bu kadarı, tüm ailemi beslemek ve hatta bazılarını komşularıma sunmak için yeterli dedi balıkçı. İş adamı merakla sordu, peki günün geri kalanında ne yapıyorsun? Balıkçı yanıtladı, genellikle sabahın köründe balığımı yakalarım, bu noktada eve gider, karımı öper ve çocuklarımla oynarım. Öğleden sonra, biraz kestiririm ve okurum. Akşam arkadaşlarımla bir şeyler içmek, gitar çalmak, şarkı söylemek ve geceye kadar dans etmek için köye gidiyorum. Girişimci, şapkasını takan iş adamı bir öneride bulundu. İşletmede doktoram var. Çok daha başarılı olmanıza yardımcı olabilirim. Şu andan itibaren denizde daha uzun zaman geçirmeli ve mümkün olduğunca çok balık tutmalısın. Yeterince para biriktirdiğinizde, daha da fazla balık yakalamak için daha büyük bir tekne satın alın. Oradan yakında daha fazla tekne satın alabilecek, kendi şirketinizi kurabilecek, balık avlamak ve dağıtımı kontrol etmek için bir üretim tesisi kurabilecek ve diğer şubelerinizi kontrol etmek için şehre taşınabileceksiniz. İş adamı gülerek devam etti, bundan sonra krallar gibi yaşayacak, şirketini halka açabilecek, hisselerini halka arz edebilecek ve zengin olabileceksin. Ve ondan sonra, diye sordu balıkçı. Bundan sonra emekli olabilir, deniz kenarında bir eve taşınabilir, sabah erken kalkıp balığa çıkabilir, sonra eve dönüp çocuklarınızla oynayabilir, karınızı öpebilir, öğleden sonra biraz kestirebilir ve arkadaşlarınıza katılabilirsiniz. Şaşıran balıkçı iş adamını düşündüren şu cevabını verir. Ama zaten yaptığım şey bu değil mi? Sahip olduklarınla yetin. Gerçekten daha fazlası için zorlamaya devam etmen gerekiyor mu? Stres çoğu zaman bir seçimdir. Sadelikte neşe ve huzur vardır.